Bazı anlar vardır, sessizdir ama bir çığlık gibi yankılanır. iki bin on üç yılında kaydedilen birkaç dakika, bir milletin vicdanını harekete geçirdi. Ailesinden uzakta, bir öğrenci yurdunda tek başına hastalığını öğrenen genç bir kız devlete sesini duyurmaya çalıştı ve ona uzatılan yardım eli ise bir avuç para oldu.
Ben dilenci değilim. İnsanlık, insanlık konusunda bir kez daha hayal kırıklığına uğradım.
E tamam, yardım edeyim sana.
Görüyorum ki çaresizliği hiç tatmamışsınız hayatınızda.
Yardım edeyim sana. Yok,
Ben dilenci değilim dediğinde, yalnızca kendi onurunu değil, umursanmayan insanların onurunu da savundu. Bu hikaye, gururla eğilmeyen bir duruşun ve ardından gelen bir unutuluşun hikayesiydi. on dört Nisan iki bin on üçte Edirne'de sıradan bir gün yaşanıyordu. Dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, kalabalık bir heyetle kenti geziyordu. Ama birkaç dakika sonra yaşanacaklar hiç de sıradan olmayacaktı. Protokol kalabalığının arasından genç bir kız çıktı, bakanın önüne geçti. Kimse onun kim olduğunu bilmiyordu ama çok geçmeden tüm Türkiye öğrenecekti. yirmi üç yaşındaki Dilek Özçelik, Trakya Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliği okuyordu. Ailesi Tekirdağ'ın Saray ilçesinde yaşıyordu. Babası emekli, annesi ise ev hanımıydı. Üç kardeşin en duyarlılarındandı. Ailesinden uzakta Edirne'deki K Y K yurdunda kalıyordu. Yaklaşık üç hafta önce sıradan bir hastalık sandığı şey hayatını alt üst etti. Hastaneye sadece bir enfeksiyon şikayetiyle gitmişti. Doktorlar ameliyat önerdi. Ameliyat oldu. Sonrasında alınan doku örnekleri patolojiye gönderildi. M R, biyopsi, tahlil derken sonuçlar gecikti. Ve sonunda korkunç gerçeği öğrendi. Lenf kanseri. Bu haberi yurtta tek başına aldı. Yanında ne annesi vardı ne de babası. Doktoru bile sadece Allah yardımcın olsun demekle yetinmişti. İlaçlar bulunamıyordu. Sağlık Bakanlığı'na başvuruldu, yanıt gelmedi. Yurt dışından getirmek istediler, o da mümkün olmadı. Bu sırada Dilek kemoterapiye başladı. Ama ondan daha ağır olan destek görememekti.
Hayalim yok. Gerçekten hayallerle yaşanmadığının e, hani bilincine vardım.
Yine de umutluydu. Mücadelesinden vazgeçmiyordu. Ve bir gün Bakan Bayraktar'ın Edirne'ye geldiğini öğrendi. İşte o an kararını verdi. Ne olursa olsun sesimi duyuracağım. Tüm umudu birkaç saniyeye sığacak bir karşılaşmaydı. Kalabalık protokolü ve güvenlik görevlilerini aştı, sesini duyurdu.
Her ülkeden gelişine göre değişiyor.
Bilmiyorum, tedavi süresine göre bağlı.
Hayatını ilgilendiren ilaçları eczanelerde bulamadığını anlattı, yardım istedi.
Yani ona göre değişir ve bulamıyorum. Hala bulamıyorum.
Derdini anlattı ama Bakan Bayraktar onu anlamadı. Dilek, ilaç yok dedi, bakansa ona dilenci muamelesi yaptı. Bayraktar'ın sonraki hamlesi hastalıktan daha çok canını yakmıştı.
Ne kadar olur?
Al işte bunu, parayla al sen bunu kızım, al.
Sonra parayı genç kızın hırkasının cebine koyarak, al işte bu parayı, başka ne yapacağım, onları sen kendin al, parayı al, cebinden düşürme, dedi ve yoluna devam etti.
Bir şey, başka bir işte başka ne yapacağım? İşte onları sen kendin Yok, al onu, al, düşürme parayı cebinden düşürme, orada epey para.
Bize bakalım yardım.
Gazetecilerin arasından hızla ayrılan bakan, geride Dilek'i ve eline tutuşturduğu parayı bırakmıştı. Bakan Bayraktar namaz kılmaya giderken derdini anlatamayan Dilek çaresizce cami avlusunda beklemeye başladı. Belli ki bakana söylemek istediği birkaç kelime vardı. Bakan camiden çıktığındaysa sesini duyurmak için elinden geleni yaptı.
Ben size bu konuyla ilgili yardımcı olsam da vakıf korumalarına isminizi.
Yok, artık istemiyorum. Artık Bakana bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Kimseye bir zararım yok. Sadece yanlış anlaşıldım. Ben dilenci değilim. İnsanlık, insanlık konusunda bir kez daha hayal kırıklığına uğradım.
E tamam, tamam yardım edeyim sana.
Görüyorum ki çaresizliği hiç tatmamışsınız hayatınızda.
Yardım edeyim sana. Yok, Edeyim sana ben. Yok kızım yavrum. Ya ben edeyim sana yardım. Ne istiyorsun?
Türkiye günlerce Dilek'i ve bu görüntülerini konuştu. Cebine konan üç kuruşu tekrar bakana iade etti. Çaresizlik, utanç ve öfkeyle oradan hızla uzaklaştı. Yüzünü kapatarak ağladığı o anlar vicdanlara kazındı.
Gidin başımdan, gidin başımdan.
Görüntüler yayınlandıktan sonra tepkiler çığ gibi büyüdü. Kamuoyu Bakan Erdoğan Bayraktar'a sert eleştiriler yöneltti. Bu tepkilerin ardından önce bakanlık, sonra valilik devreye girdi. Bakanlık açıklamasında Bayraktar'ın genç kızı ağlatmadığını, tam aksine ona yardım ettiğini savundu. Ertesi gün Dilek kaldığı yurttan özel bir araçla alındı ve valiliğe götürüldü. Vali Hasan Duruer kameraların karşısına geçti. Bakan yanlış anlaşıldı dedi. Dilek alelacele geldiği için durum tam kavranamadı diye ekledi. Ama Dilek geri adım atmadı. İnançla ve cesaretle konuştu. Ben ve ailem zor günler geçiriyoruz. Mevki makam sahibi değiliz. Bazı şeylere ulaşmak bizim için çok zor. Bakan Bey'i şans eseri gördüm. Sadece birkaç dakika beni dinlemesini istedim. Ben ilaç dedim, o para dedi. Sonra fark ettim ki bu sadece benim değil, birçok hastanın ortak sorunu.
Ben insanım, değer yargılarım var. Sayın Bayraktar'ın yardımını istemiyorum. İnsanlar çaresiz oldukları için yardım istiyorlar. Boyun eğiyorlar. Yanınıza yardım amaçlı bir insan geldiğinde eliniz cebinize değil de vicdanınıza gitsin.
Böyle bir lüksüm yok. Zaman kaybı gibi bir lüksüm yok. Haliyle ne yapacağımı bilemedim. Hani kendisinin bir iki dakika beni dinlemesini arzu ettim. Ee, tabii ki hani ben ilaç deyince o para dedi.
Aniden, aniden gelişen rahatsız oldu.
Ben ilaç deyince para dedi.
Türkiye bu sözlerden sonra Dilek'e bir kez daha hayran kaldı. Aradan sadece bir gün geçmişti, bu kez sahneye Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu çıktı. Bayraktar'ın yanlış anlaşıldığını söyledi. Ancak esas gündem Hüseyin Çelik'in açıklamalarıyla değişti.
Sayın Bakan'a bilgi veriliyor. Diyor ki bu kanser hastasıdır ve acilen ilaç alması gerekiyor.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı olan Çelik, Dilek'in ruh hali yerinde değil sözleri büyük tepki topladı.
Efendim ben dilenci değilim, işte söylediğin şeyleri söylüyor, ben bunun çözümünü istiyorum. Sonra
Çelik tepki çekecek bir açıklama daha yaptı. Sayın Bakan Dilek'e iki yüz T L değil iki bin T L verdi.
eğer Sayın Bakan vicdan sahibi, diğer gam olan bir insan olmasaydı, vicdanında zaten bir sızı duymasaydı öyle herkes her önüne gelene el cebindeki iki bin lirayı çıkarıp vermez.
Sadece yanlış anlaşıldım. Ben dilenci değilim. İnsanlık, insanlık konusunda bir kez daha hayal kırıklığına uğradım.
Tamam basın. E tamam, yardım edeyim sana ben.
Görüyorum ki çaresizliği hiç tatmamışsınız hayatınızda.
Yardım edeyim sana ben. Yok, edeyim sana. Edeyim sana ben. Yok kızım, yavrum.
Kamuoyundaki tepkiler dinmeyince Bayraktar tekrar devreye girdi. Esas olan bu yavrumuzun tedavi olmasıdır. Gerisi teferruattır. Talimat verdim, sürekli ilgileniliyor. Amacımız genç kızın sağlığına kavuşmasıdır. Dilek hastaneye yatırıldı, tedavi süreci başladı ve S G K, Dilek'in kullandığı ilaçları geri ödeme listesine aldı. Ancak herkesin dikkatini çeken bir detay daha vardı. O ilaçlar Türkiye'de yoktu. Ama Yunanistan'da sadece on beş euroydu.
Çünkü ilaçlar serbest piyasaya düşmüş. Hani e, kim kaparsa onun elinde kalıyor gibi. Hani gerçekten hani iğrenç bir durumdayız. Artık sadece ben değilim. Hani ben evet işte e, tedavim işte karşılanacak, işte ilaçlar gelecek. Peki sesini duyuramayan o kadar çok insan ne yapacak?
Bakar mısınız? Sen bu hastalığı yeneceksin. Hepimizin sesi oldun. Aynı sorunları hepimiz yaşıyoruz.
Dilek'in durumu hakkında uzun süre haber yapılmadı. Tedavisi için okulunu bırakmak zorunda kaldı. Ailesiyle birlikte Ankara ve Tekirdağ arasında mekik dokudu. Hastalıkla mücadelesinde zaman zaman umutlandı, zaman zaman ağır darbe aldı. Üç yıl sonra onun isyanı sayesinde ilaçlar kanser hastalarına resmen ücretsiz dağıtılmaya başlandı.
Dilek'ten gelen son haber yürekleri paramparça etti. on beş Ocak iki bin on sekizde henüz yirmi yedi yaşındayken kanserle verdiği o büyük mücadele sona erdi. Solunum yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. Tekirdağ'ın Saray ilçesi Büyük Yoncalı mahallesinde toprağa verildi. Vefatının ardından Edirne'de onun anısına bir anıt yapılmasına karar verildi. Ama ailesi bu kararı kabullenemedi. Çünkü onlar bu mücadelede en başından beri yalnızdı. Amcası şöyle dedi: "Yıllarca kapısını çaldığımız hiçbir yetkili geri dönmedi. Biz Dilek'in adıyla değil, kendisiyle yaşamak istedik. Bu mücadeleyi görmezden geldiler. Şimdi de bize sormadan heykel yapıyorlar." Babası Nevzat Özçelik'in sesi ise acının en derinini anlatıyordu. "Kızım hastalığı boyunca bile eğitiminden vazgeçmedi. İngilizce öğretmeni olmak istiyordu. Ama hastalık onu hayallerinden kopardı. Büyük bir direnç gösterdi ve pek çok hasta onun sayesinde ilaçlara ulaşabildi. Onunla gurur duyuyorum ama yaşarken yalnız kaldı. Şimdi herkes arıyor, soruyor, işte en acı olan da bu."
Peki ya o gün gözlerini kaçıranlar?
Bakanlıktan ve milletvekilliğinden istifa açıklıyorum.
Hikayenin diğer yüzü olan Erdoğan Bayraktar, Dilek'in isyanından yedi ay sonra yolsuzluk soruşturmasında adı geçti.
Bu milleti ve bu, bu rahatlatmak için Sayın Başbakan'ın istifa etmesi gerektiğine inandığımı ifade ediyor. Yüce milletimize saygılar sunuyorum.
Canlı yayında istifa etti, Başbakan Erdoğan'ı istifaya davet etti.
Aslında Erdoğan Bayraktar istifa edecekti, vazgeçti. Başbakan Bayraktar'la ilgili kararını resmi gazeteye görevden alındı şeklinde geçirdi.
Oradaki kullanmış olduğu öyle yanlış bir ifadeyi düzeltmek onun görevidir. Onun için de ikna gayreti içerisine girmem ve bu yirmi yirmi beş yıllık geçmişte nereden nereye birlikte nasıl yürüdüğümüz belli.
Beş hafta sonra özür diledi. Unutuldu, affedildi. Yoluna devam etti.
Piyasada, kamuoyunda çok güzel bir yerdeyiz.
Zorluklar başarımızın sermayesi oldu.
Önce Allah'ın izniyle bu noktaya geldik. Allah'a borçluyum. İkinci derecede anama borçluyum.
Ve Dilek'in ölümünden sonra bir başsağlığı mesajı paylaştı, içinde şu cümle vardı: Dünyadaki en mutlu yüz insandan biriyim.
Yani güvenilir olmaya ve aranılır olmaya çok dikkat ettim.
Dilek, sesi duyulmayan binlerce insan adına dimdik durdu. Geride yalnızca bir mezar değil, yüreklerimize kazınmış bir iz, bir utanç ve bir vicdan bıraktı. Bugün hala ondan söz ediyorsak, sebebi söyledikleri değil. Biz sustuğumuzda onun tek başına gösterdiği cesarettir.